I can't keep up with your style.
Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bu bölümde sizlere World of Warcraft Patch 10'un, yani bir sonraki patch'in sızdırıldığı iddia edilen verilerini aktarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce geçmiş olsun dilekleriniz ve güzel mesajlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok zor bir süreçti benim için ama hepinizin desteğiyle beraber atlatmış olduk. Size şöyle bir kalp yapmak istiyorum. Öncelikle bu olay nereden çıktı? mmochampion.com sitesine link aşağıda mevcut, inceleyebilirsiniz. Bir arkadaş konu açıyor ve konuya direkt olarak şu şekilde giriş yapıyor. Diyor ki Senior Level Designer olarak, yani üst düzey level designer olarak çalışan ve Blizzard'dan yakın zamanda istifa eden biri benim guildimdeydi. Raid yaptığımız günlerin birinde bana ve iki officer'ıma bu olayları anlattı. Bunların kim olduğunu biz biliyoruz. LinkedIn profillerinden yakın zamana kadar Blizzard'da çalıştıklarını teyit edebiliriz ve patch ile ilgili bilgiler bunlar diyor. Açık söyleyeyim, normalde böyle bir konu açılsa kimse ilgilenmez. Ama o kadar çok bilgi veriyor ki acaba doğruluk payı var mı diye insanlar düşünüyor. Çok büyük yayıncılar, çok büyük WoW'la ilgili siteler bu sızdırılan bilgileri paylaştılar. Blizzard'dan henüz bir açıklama yok, doğru veya yanlış olduğu konusunda. Eğer doğruysa yeni patch şu şekilde olacak deyip anlatmak istiyorum size. Yeni patch'in ismi Rise of the Aspects olacak. Yeni contentimiz Dragon Isles, yani Ejderha Adaları şeklinde bir contentimiz olacak, bir bölgemiz olacak diyeyim. Bu bölgede 5 farklı bölüm olacak. Shadowlands'daki aynı mantık devam ediyor arkadaşlar. Bu bölgelerden kendi aspectimizi seçip ona göre gücümüz olacak. Bu bölgelerden bir tanesi tamamen endgame contentine hitap ediyor olacak. Tıpkı Suramar gibi demişler. Ve bu son level bölgesi Black Dragonflight dediğimiz temada olacak diyor. Wrathion karakteri bu bölgenin ana merkezinde olacak ve ana karakteri olacak deniyorlar. Bu bölge aynı zamanda Deathwing'in Corruption'ın bulunduğu bölge ve storyline direkt olarak bunun üzerinden ilerleyecek. Patch'in ilk raid'i bu ana bölgede oluşacakmış. Büyük bir Old God temasında olacakmış. Stormsong Valley gibi diyor ama daha büyüğü olacak diyorlar. N'Zoth ölmedi ve aslında arka planda bir şeyler yapıyor temasında olacakmış. Şimdi buraya kadar olan kısım zaten yeni content'te anlatılmak istenen şeyler. Yeni PvE sistemi geliyor arkadaşlar. Layers olarak geçiyor. Yani inler, in olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Torghast'ta çok benzer bir mantıkta olacak. İçeride farklı bosslar, farklı moblar olacak. Bunların farklı yetenekleri ve farklı zamanları olacak. Yani arka arkaya girdiğinizde sürekli aynı şeylerle savaşmıyor olacaksınız diyor. Boss Rush modu olacakmış bu yeni PvE sisteminin. Çok az normal mob bulunacakmış ve boss daha fazla olacakmış. Bu sistemin bir de challenge modu olacakmış arkadaşlar. Kozmetikler ve benzeri şeyler için her zaman söylüyorum size, oyunun %99'u casual olarak oynadığından bu tür şeylere her zaman önem veriyorlar. Challenge modda kozmetikler ve benzeri şeyler alacaksınız.
Mage Tower gibi demişler. Daha çeşitli bosslar ve daha özel yetenekleri olan bosslar şeklinde demişler. Yeni class demişler arkadaşlar. Buna gerçekten ben de şaşırdım. Yeni bir class geliyor. Tinkerer adında Male class geliyor. Male tank sınıfı eklenmiş oluyor oyuna. Turret'larla range DPS yapacakmış veya mecha suit giyip tank olacakmış. Melee bir şekilde. Bu Mecha Gnome'a yakışır bir şey gibi, hani mekanik bir sınıf geliyor oyuna, Tinkerer. Eğer gelecekse tabii ki. Bu çok önemli bir bilgi. Yeni patch'te olacak şeyleri söyleyeyim. Bunların çoğu olur bu arada. Hani patch'in adı sanı bu mudur? Bunlar doğru bilgiler midir bilmiyorum ama level cap 70'e uzayacak diyor. Evet, %100 level cap 70'e uzayacak zaten. Bütün time walking zone'lar 1.60 arası olacak. Shadowlands'de Chromie eklenecek. Bunlar tahmin ettiğimiz ve olması kesin şeyler zaten. İlginç bir bilgi vermişler. Eski dünyalar yenilenecek diyor. Tanaris ve Twilight Highlands bunlardan başlıcaları diyor. Bu bölgeler son level content'i ile ilgili içeriklere sahip olacak demişler. Gadgetzan bölgesi de aynı şekilde update edilecek yerlerden biri olacakmış. İlginç bir bilgi var. Buna oyuncular sevinebilir, üzülebilir. Eski grafiklerle bulunan oyunun ilk bölgeleri Elwynn Forest, Durotar, Westfall, Duskwood, Orgrimmar, Stormwind gibi yerler update edilerek yeni grafik güncellemesine sokulacakmış. Açıkçası eski nostaljik haliyle kalması mı daha iyi yoksa abi artık tamam yeter, bunlar da yenilensin denmesi mi daha iyi bilmiyorum. Çünkü zaman içinde bu tür açıklamalar çok yapmıştı. Biraz sohbet edecek olursak Shadowlands'da mesela çok güzel su dataları var. Su, lav, işte rüzgar vesaire. Çok güzel datalar var yani aslında. Oyuncular soruyordu, bu yeni bölgelerde yaptığınız çizimleri eski bölgelere niye entegre etmiyorsunuz? Yani en basitiyle Ironforge bölgesindeki lav 15 sene öncesinin grafiğindeyse Legion bölgesindeki neden daha yeni veya Shadowlands'deki neden daha yeni diye sorulduğunda firma şu şekilde açıklama yapıyordu. Biz her yeri kendi temasını ve o yıla ait bırakmak istiyoruz. O temayı, o güzelliği bozmak istemiyoruz diyorlardı. Bu tartışılacak bir şey ama artık bozmaya karar vermişler. <laughs> Buradaki bilgilere göre her şeyi baştan aşağı yeniliyoruz, doğru düzgün grafikler yapacağız diyorlar. Ve hepinizin sorduğu, abi Alliance Horde dengesi çok kötü, Alliance oynanmıyor, bu oyunda ırk dengesi yok mu? Bunu resmen kabul etmiş Blizzard. Buradaki bilgi doğruysa diyor ki Cross Faction Endgame Gameplay getiriyorum ben diyor. Yani artık iki ırk birbiriyle beraber dungeon'a, raid'e ıvıra zıvıra girebilecek diyor. Bütün content'i beraber götürebilecekler diyor. Sadece War Mode açıksa bunu yapamayacak ve birbirine düşman olarak, yani ana bölgeler diyeyim, Stormwind'de hala ork olarak giremeyeceksiniz mesela ama onun dışındaki her şeyi ortaklaştırmışlar. Yani önceden artık Alliance, Horde vesaire konusu vardı. Resmen ırk sistemi bu dengeyle beraber kalkmış oldu. Sanıyorum ki yine aynı guild'de bulunmaları veya beraber progress yapmalarına izin vermeyeceklerdir. Çünkü şöyle şeyler ortaya çıkar. İşte healer sınıfları human tarafta açalım.
DPS'leri Horde tarafta açalım. Yani optimum en iyi bulmaya çalışıp saçma sapan comp'lar yapacaklardır. Bu kadar iç içe sokulacağını sanmıyorum Horde ve Alliance'ın. Ama en azından bir yerden sonra yani PUG tarafında diyeyim, Premade Groups tarafında artık Alliance ve Horde diye bir şey olmayacak. Cross Faction çalışacaklarmış. Buradaki bilgiye göre. Bu konudaki fikrimi sorarsanız aşırı saçma buldum. Bir MMORPG oyunda ırk dengesinin olmaması tamam bir sorun ama ırkın olmaması gibi bir şey bundan daha büyük bir sorun. Başka şekilde uğraşmaları gerekirdi diye düşünüyorum bu sorunla. Garip buldum açıkçası. Yorumlarınızı merak ediyorum yani. Bir büyük değişiklik daha, diyorlar ki yeni profession'lar çok önemli olacak. Bu konuda çok fazla fokuslular. Yani bu konuya çok fazla önem veriyorlar. Yeni developerlar, yeni geliştiriciler aldılar. Sadece bu konuyla ilgilenmesi için deyip profession olayını da anlatmışlar. Bu bölümden sonrası ciddi spoiler içeriyor. Spoiler uyarımızı verelim. Abi ben 9.2.5'i görmek istiyorum. Yeni patch'ı nasıl bağlayacaklarını kendim deneyimlemek istiyorum diyorsanız bu bölümde videoyu kapatabilirsiniz. Biz şimdi devam edelim. WoW Lore'unda First Ones, yani ilk doğanlar, ilk olanlar tarzı bir hikaye vardır. Çok detayına girmek istemiyorum ama kısaca özetlersek bunların forge'unu kullanarak Jailer Azeroth'u yaralıyor. Azeroth o kadar büyük yaralanıyor ki gezegen tekrardan ölüm döşeğine geliyor. 9.2'de zaten son boss olarak biliyorsunuz Jailer öldürülecek. Jailer öldükten sonra First Ones, yani ilk doğanlar, ilk olanlar diyeyim, sinematikle olaya dahil oluyorlar ve Zovaal'i yani Jailer'ı kendi orijinal formuna döndürüyorlar. Deaktif formuna geri çekiyorlar. Dikkat edin, ölmüyor diyor Jailer ve gelecekte tekrardan <laughs> hayatımıza geri gelecek diyorlar. Bu olaylar sırasında 9.2.5'te yeni bir questline yapacağız. Tyrande'nin Sylvanas'ı affetme, bağışlama sinematiği olacak bu ve Sylvanas'ın Nathanos'u aramaya başladığı bir questline başlayacak. Bütün bu olaylar neticesinde BFA Time Walking olarak eklenecek. Mythic Plus'lar dahil ve Battle for Dazar'alor Raid'i de Time Walking olarak eklenecekmiş 9.2.5 sırasında. Anduin kurtarılacak denmiş ancak kendi kendine kurtarılmayacak denmiş burada. Azeroth'un kahramanları geri dönerken Anduin kral olarak seçilmeyecekmiş. Stormwind'de yapılan güven oylamasında Stormwind bağlılığını Turallion'a karşı devam ettirecekmiş. Anduin kendi egemenliği sırasında yaptığı ve bütün bu yaşanan olaylar sırasında yaşadığı her şeyde mağlup ve depresif hissedecekmiş ve Turallion'la savaşmayacakmış. Genn Greymane ve Matthias Shaw Anduin'i tahta çıkartmak için onun adına hareket etmeye başlıyormuş. Alliance tarafında gerginlik yani tansiyon yükselecekmiş. Scarlet Crusade diye bir birlik var. Klasikten daha iyi bilirsiniz. Bunların dungeonları da var. Scarlet Monastery, Armory, Library şeklinde. Scarlet Crusade arka planda gizli gizli yükselmeye başlıyormuş ve bu konuda Turallion'un parmağı büyükmüş şeklinde hikayeyi de bağlayacakları söyleniyor. Açıkçası daha fazla leak de vardı. Bu arkadaş banlanmış zaten ama yazdıklarını biraz silmişti. Sildiği için ben de sizlere aktarma gereği duymadım. Yeni class gelecek diyorlar. Dragon'larla ilgili bir class gelecek deniyordu.
Worgen'lara benzer bir şekilde olacakmış. Dragon formu olacakmış, işte uçabilecek vesaire. Bu yeni class Druid de olabilecek. Druid'in yeni formları var vesaire. Baya baya bir şeyler bahsedildi yeni patch ile ilgili. Artık kaçı doğru kaçı yanlış bilmiyorum. Bu kadar bilgi çok fazla. Doğru olma ihtimali var. Yeni class kesinlikle bütün community bekliyor zaten. Yeni class gelmesi lazım. Male bir tank ilginç olabilir gerçekten. Konuyla ilgili sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Yorum olarak aşağı atmayı unutmayın. En son olarak şunu da söyleyeyim. Arkadaş şöyle bitirmiş. Her şey çok hızlı gelişti. Bütün böyle baklayı çıkartacağını bilmiyordum adamın. O yüzden not alabildiklerim bunlardı. Emin olun zaten kısa sürede bunlar gerçekleşecek. Siz de bana hak vereceksiniz şeklinde forumdaki konusunu bitirmiş. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın demek istiyorum güzel insanlar. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.